Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından geliştirilen ANKA üç insansız hava aracı ilk kez iniş takımları kapalı uçtu. Özgün olarak yerli imkanlarla geliştirilen ANKA üç insansız hava aracı projesinde önemli bir kilometre taşı daha geride kaldı. TUSAŞ tarafından yapılan sosyal medya paylaşımında "Elde sensin, dilde sen, gönüldesin, baştasın" diye yazıldı. yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi üç tarihinde ilk uçuşunu başarıyla gerçekleştiren ANKA üç, iniş takımlarını havada kapatarak önemli bir aşamayı daha geride bıraktı. Bu gurur verici adım, ANKA üçün üstün performansını bir kez daha kanıtladı ve ülkemizin savunma gücüne güç katacak yeni teknolojilere bir adım daha yaklaştırdı. ANKA üç, gelişmiş teknoloji ve yenilikçi tasarımıyla gökyüzünde yükselmeye hazırlanırken, Türkiye'nin savunma sanayisinde fark yaratacak. Her geçen gün daha da güçlenen ANKA üç, vatanımızın güvenliği için gün sayıyor ifadelerine yer verildi. ANKA üç İHA jet motoru sayesinde daha hızlı, yüksek faydalı yük taşıma kapasitesine sahip kuyruksuz yapısı ile radarda daha az görünür bir İHA sistemi olarak öne çıkıyor. Yeni nesil İHA sistemi olan ANKA üç, keşif, gözetleme ve istihbarat, farklı hava yer mühimmatları ile taarruz, hava-hava mühimmatları ile düşman helikopter, pervaneli uçak, İHA'larına angaje olarak av taraması, düşman R F yayımı yapan radar ve hava savunma sistemlerini etkisiz hale getirme, hava ve karada dost kuvvetlere himaye, sinyal ve haberleşme istihbarat, elektronik harp, diğer dost unsurlarla beraber operasyon ve haberleşme rölesi gibi birçok görevin yerine getirebilecek. Mühimmatlı konfigürasyonda ANKA üç sistemi, gövde içerisindeki iki istasyonun her birinde altı yüz elli kilogram, kanat iç istasyonlarının her birinde altı yüz elli kilogram, dış istasyonlarının her birinde ise yüz kilogram mühimmat taşıyabilecek. Böylelikle günümüzdeki insansız hava araçlarında en sık kullanılan mühimmatlardan, SOMCE, N K seksen iki sınıfı, S D B gibi büyük mühimmatlara kadar pek çok seçeneğin entegrasyonu sağlanabilecek. Anka ve Aksungur İHA'da kullanılmakta olan yer sistemleri temel kabul edilerek üzerine ek yeni yazılım sistemi entegre edildi. Bu kapsamda ANKA üç sistemi, Anka ve Aksungur ile birlikte aynı yer sistemleri ile kontrol edilebilecek. Böylelikle bu üç sistemin ortak görevlerinin birbirini tamamlayan unsurlar olarak kullanımının da önü açılmış oldu. ANKA üç sisteminde düşük bypasslı motor kullanılıyor. ANKA üç sistemine ayrıca yapılacak geliştirmeler ile beraber yakıt ikmal kabiliyeti eklenecek. Böylelikle ANKA üç, tanker uçak görevi üstlenecek.